Zeytin Dalı kanalından herkese merhabalar. Bu bölümde sizlerle tadı damağınızda kalacak acuka tadında kahvaltılık sos tarifi paylaşacağım. Tarifim için kapya biber, domates, ceviz, sarımsak, biber salçası, tuz, şeker, baharat ve zeytinyağı kullanacağım. Malzemelerin tam ölçüsü için açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Dilerseniz sosun yapılışına geçeyim. İlk olarak önceden yıkadığım biberleri ocağın üstünde közleyeceğim. Fırında da biberleri közlemeniz mümkün. Sizin nasıl kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Közlenmiş biberle bu sos efsane oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde biberleri alt üst ederek közleyelim. Bu sosta üç kilogram bibere bir buçuk kilogram domates kullanacağım. Bu ölçülerde yedi küçük kavanoz sos çıkıyor. Közlenmiş biberlerin kabuklarını daha rahat soyabilmek için üstünü örtelim ve yarım saat bekleyelim. Biberler soğurken domatesleri hazırlayabiliriz. Büyük parçalar halinde doğradığımız domatesleri tencereye alalım ve yarım su bardağı su ilave edip orta ateşte domatesler yumuşayana kadar pişirelim. Domatesin kabukları çok vitaminli olduğu için ben soymuyorum. Domatesler piştikten sonra blender'ı tutalım. Gördüğünüz üzere domates püremiz hazır. Biberlerin kabuklarını bu şekilde soyalım.
Biberlerin kulplarını ve çekirdeklerini de temizleyelim. Köz biberlerin üstünde kalan kabuk ve çekirdekleri bu şekilde temizleyebilirsiniz. Büyük parçalar halinde doğradığımız biberleri domates püremize ekleyelim. Ve tekrar blender'ı tutalım. Bu sosta ben blender kullanmayı tercih ettim. Siz robotta da parçalama işlemini yapabilirsiniz. Hazırladığım sos tarifini paylaşırsanız ve yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız kanalımın büyümesi için önemli bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp ara sıra karıştırarak on dakika kaynatalım. Malzemeleri sırasıyla ekleyelim. iki çorba kaşığı biber salçası ilave edip blender'ı tutalım. bir su bardağı zeytinyağı, bir iki tatlı kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı şeker ve sekiz çeşit baharattan oluşan bir paket acuka baharatını ekleyelim. Paketin içinde kekik, nane, pul biber, kırmızı toz biber, sumak, çemen, poy ve kişniş var. Sosumuzu diğer soslardan özel kılan bu acuka baharatı arkadaşlar. Acuka tadında enfes bir sos oluyor. Son olarak küçük küçük doğradığım iki baş sarımsağı ve iki su bardağı kıyılmış cevizi ilave ediyorum.
Koyu kıvamlı bir sos olduğu için çok sıçrıyor. Dikkat edelim lütfen, yanmayalım. Sosun kıvamı bu şekilde olacak. bir iki dakika daha kaynadıktan sonra sosu ocaktan alalım ve kavanozlara doldurmaya başlayalım. Kavanozların ağız kısımlarını silip kapaklarını sıkıca kapayalım ve ters çevirelim. Kapakların iyi vakumlanması için daha önce hiç kullanılmamış yeni kapak olması gerekiyor. Bu sayede evimizin ışık almayan rutubetsiz bir bölümünde soslarımızı iki seneye kadar bozulmadan saklayabiliriz. Kavanozların üstünü örtüp bir gün bekleyelim. Bir gün sonra kavanozların kapaklarını kontrol edelim. Kapağı vakumlanmayan varsa eğer tekrar kaynatıp kavanozlayabilirsiniz. Kahvaltı için ayırdığım sosun kıvamını da göstermek istiyorum. Kızarmış köy ekmeği ile denemenizi öneririm. Gerçekten enfes bir sos oluyor. Umarım bu güzel sosu yapar ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.